Statta enteresan bir atmosfer vardı. Yani Kerem'in ilk on bir olduğunu görünce bütün stat böyle bir herkes bir birbirine baktı. Çünkü aslında Fenerbahçe taraftarı da bir parçası bölünmüş halde, yani isteyen istemeyen değil artık bu konu. Bence Kerem Aktürkoğlu gelmeli, ben her seferinde söylüyorum. Ve her şey olabilecek bir maçtı. Yani Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gelecekse iptal de olabilirdi. Kesin geliyor da olabilirdi. Gol atsa da geliyor olabilirdi. Gol atıncaki sevincinden dolayı da gelemiyor olabilirdi. Yani o kadar çok parametre barındıran bir durum vardı ki ortada. Çok garip anlar yaşadık statta. Onu size söyleyeyim yani. Dışarı vurduğu şutta insanların birbirine bakışı. Free kick'teki birbirine bakışı. Mourinho'nun yanından geçerken ki selam verişi mi diyeyim ona. O sırada bizim yedek kulübesinin bakışı da. Yani her şey eğlenceliydi aslında bu konuda. Şimdi Kerem Aktürkoğlu transferi aslında Benfica çekildiği dönemde belliydi. Niye almadılar? Tamam mı? Niye almadılar? Ya alacaksın ya almayacaksın kardeşim. Ya alacaksın ya almayacaksın. Hep böyle bir şey vardı. Ben de o düşüncedeydim. Ya alıyorsan al, almıyorsan da almadığını söyle diyordum. Ama şimdi öyle bir durum ki mesela Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu'nu alsaydı oynatamayacaktı Benfica'ya karşı. Ama biz oraya yirmi yirmi beş milyon euromuzu verseydik Benfica yirmi beş milyon euro ile transfer yapıp oynatabilecekti. Yani rakibine sana karşı avantaj sağlayacağı parayı verecektin. O da sana karşı o avantajı sağlayacaktı ve sana verdiği avantajı sen oynatamayacaktın. Mesela ben sende kafası karışık oyuncuyu bırakıp kendime avantaj sağlayabilirim.